Hayır, diğer modelleri var mı ona bakıyorum ben. Çünkü şeyi istiyor. Hani var ya, Tennessee hani ballısını istiyor.
He, ballı mı? Tennessee aynen.
Dediğim gibi bak şundan bundan bir litre var evde şu anda.
Tennessee hani Johnny Sen iyi yatırım yapmışsın.
Duruyor.
yüz euro gibi bir şey yok.
Evet, Green Label bak. Bu da daha iyisi.
O da Johnny Walker.
Ha dur dur burada aradığım buradaymış baksana.
Hani?
Hani aynen.
He.
yetmişliği dört, ha yetmişlik o.
yetmişlik mi bu?
yetmişliği dört yüz otuz, oradaki litrelikti. Tamam. Şunu da merak ediyorum ama bir ara bunu da deneyeceğim. Tarçınlı bu. Bu ballısı.
Tarçın.
İşte.
Tarçın oğlum. Ballı nasıl olur ki viskide ya?
Bundan ise güzel ben ya şey değil öyle çok aşırı tatlı değil.
Baymaz mı? Tatlı içki böyle hani.
Bak mesela Gordon's bunlar da. Bunları biz üç, üç kuruşa alıyorduk Prag'dan. Şimdi dünyanın parası olmuş. Mesela şeylere bakalım şunda.
Baileys kahveyle çok güzel gider.
Sheridan's mesela bak şu Sheridan's'ı ben birkaç sene önce Er-, Erzincan'da mı yüz beş liraya aldım. Bak iki sene olmadı alalı.
Sheridan's.
Bak Kahlua, Cointreau bak. Likör, kahve likörü bunlar. Bak kahve likörü.
Maşallah.
Jäger. Remy Martin. Herkes de aynı tepki.
Bayan
Yüzlük rakı ne kadar olmuş? dört yüz ama beş yüz kırk.
Ama Tekirdağ yeni rakı nerede?
Yeni rakıya bakalım. Bir normali var beş yüz on. Bir de uzun demleme var. beş yüz kaç o? elli dokuz mu?
Aynen.
Yansıyor da göremedim. İşte durumlar böyle. Tekilalar nerede ya? Tekilaları göremedim. Cinleri gördüm de. Ha, Olmekalar burada. Olmeka'nın şişesi değişmiş. otuz beşliği iki yüz elli, yetmişliği beş yüz. Şu da Silver'ı dört yüz yetmiş beş. Uçmuş fiyatlar. Biralara hiç bakmayalım. Zaten biraları biliyoruz. Yes.
Bir nokta.
Ha. Ha bak bu çikolatalardan diyorum işte. Belki bunlardan alırız da ne kadarmış bunlar? dokuz euro Lindt'ler. Ha Lindt on bir buçuk. Bak Lindt'ler iyi. Şu Lindt'ler güzel çikolatalar. Viskiler var. Milka var. beş buçuk euro. Heh. Jack Daniels yirmi euro. <laughs> yedi euro yirmilik. Hendrick's o kırk altı buçuk euro Hendrick's. Bak Absinthe var orada, görüyor musun?
Hmm.
Bak Absinthe var.
Evet.
Absinthe alınabilir bak.
yirmi bir buçuk euro çünkü. Onu şekerle yakıp içiyorsun ya.
Evet ama bizi öldürür.
Çekya'da az içmedik. Yok dönüşte canım zaten şimdi için değil. Baksana şş. Nemiroff vodka var yedi buçuk.
Lemon içtim.
Yüzlük. Sigaralardan ha Vogue var. Şey var. Davidoff'lar var. Bana bunlar lazım değil. Ha Jarum. Jarum on sekiz euro.
Vanilya mı?
Yok Cherry Black var bir de. Hepsi on sekiz euro zaten Jarum'ların. Heh. Gel şeylere bakalım. Toscanello'lar beş euro, beş buçuk euro. Ha, Al Capone'lar var üç euro. on euro. Bak şu Al Capone'lar da güzeldir. Bak şu onları deneyebiliriz.
Orange, Apple, Cherry.
Onlar şey bak şu Al Capone'lar da bunlar da şeyli. Hmm, aromalı.
Al Capone ne? Gold dedi. Sunset. Gün batımı mı?
Onlar şeyli. Aynen. Onlar şeydir ya böyle pro gibi biraz daha.
Çok farklı bunlar.
Bak onlar da onların şey.
Şundan deneyebilirim ama Apple mı Orange mı?
Bilmiyorum hangisini almak istiyorsan bak. Ben Toscanello alacağım mesela.
Toscanello. Hangisi?
Şu aşağıdaki evet İtalyan prolarından aynen.
Şunu, şunu bu da Toscanello.
Bak Captain Black de var aşağıda istersen.
Kaptan Black yok, bunları sevmiyorum.
İşte bak Backwoods var en aşağıda iki buçuk euroya. O yaş benim okulda içtiklerim var ya.
Şimdi ne yapacağız?
Şu anda alacağını al da. Rakının yüzlüğü ne kadardı? Bak.
on üç buçuk euro.
Bak. Bu sekiz euro.
Sayfa bu bunu değil. Bu
Ama şey bulamadım ben. Hani bulamadım bak.
Hmm.
Ha bak Amarula şey.
Evet.
Hennessy var, viski. Bunlar premium markalar yukarıdakiler.
Ben şey söyleyecektim.
Bushmills, Claymore, John Barr, parfümler otuz otuz iki, Chivas on iki yıllık yirmi beş euro. Hmm. President'lar altı buçuk euro. Gradus vodka üç euro. Moskovskaya vodka beş buçuk euro. Yani aşağı yukarı böyle buralar. Ondan alacak mısın? Ondan deneyelim aynen. Ha, bunlar üç karton olanlar elli bir euro. Winston otuz beş buçuk Kent.
Fiyatları önlerinde yazıyor. on beş eurodan başlıyor.
Şey, ım, söylerim böyle birkaç tane şeyin karışımı. Direkt kokteyl zaten o.
Şu, şunu alabilirim ben yarın giderken.
Ha o şey, o hafiftir yani şey gibi işte mojito gibi. Onlar genelde bar kokteylleri işte şey gibi. Ama şey diyorum bak. Bu onun kadar ağır değildir Krušovice. Staropramen kadar ağır değildir. Ona bakabilirsin. Ben bir soda alayım da. Zaten bir altmış beş herhalde.
What is this?
Bak şurada burada.
Hamsi.
Ançüez işte hamsi o. Kuru hamsi. Bir şey koloni yazıyor ama İngilizcesi varsa arkasında söyleyelim onu.
B M N kolonu.
Dur bakayım. Yok.
De.
<laughs> Dediğim gibi Çek biraları daha şey. Bak bir de Stella, Stella Artois da var. Krombacher var. Bak bunlar, şunlar Çek mesela bak. Pilsner Urquell. Bir tane de Pilsner Urquell alacağım ben.
Ben şimdi bir tane içeyim.
Şeyin baksana Amstel'in kaç üçlük onlar herhalde. Burada da iki buçukluklar var. Staropramen'i beğenirsen bak iki buçukluğunu da alırız litrelik. Bir buçuk iki buçuk litreliği var yani.
Mantıklı. Bu iki buçuk zaten bunların hepsi.
Bak Mi, Miller'ın iki buçukluğu üçlüğü var. Onun iki buçukluk değil. Daha büyüktür o.
İki buçuk.
Öyle misin?
Yes.
Okey. Pilsner Urquell'in şişesi de var bak. Onu şişe de alabiliriz. Ama şişesi daha pahalı herhalde. Şey daha ucuz. Biralar var. Krušovice, Wolfas Engelmann, Heineken, Stella Artois, Budweiser, Budvar otuz üçlük, ellilik. Genel olarak fiyatlar böyle. Kör Efes var. Staropramen var. Litrelikler var. Martiniler. Litrelik değil mi bunlar? Aynen. Şaraplar. Ice Wine, Marani, Marnis Vino. Gel bakalım. Bunlar da şarap. Biralara bakalım ya biz. Şampanya. Ha, viski. Singleton. Balvenie, Chivas Regal. Black Label. Red Label. Glenfiddich. Grant, G B. J B aslında ama G B diyorum. Bak Tennessee Honey.
Hani Jim Beam hani yok.
Jim Beam burada var da yok, o büyük ihtimal duty free.
Jack Daniels hani de yok.
Bunun fiyatı da Jack Daniels hani var da fiyatı yazmıyor.
Soralım.
Gerek yok çünkü daha pahalıdır her türlü. Aha Becherovka var abi. Abi Becherovka var. Ben bunu arıyordum. Tamam, ben de bu yetmişlik litrelik varsa litrelik alayım ben bunu. Bu Çek Cumhuriyeti'nin şeyi.
Yerli ve milli içkisi.
Bir çeşit evet. Herif bir sürü baharatı karıştırıyor. Jägermeister gibi düşünebilirsin. Becherovka ya. Ya bulabileceğimi tahmin etmiyordum burada mesela.
kırk altı lira.
Yok alacağım ondan da. Yüzlüğü varsa yüzlük alırım. Bir de bunun şeyi kaçlık? yüzde otuz sekiz alkol bir de bu, anladın mı?
Yüksek.
Yüksek alkol olduğu için şeyden sayamayacağız. O tamam, o litreliği varsa onu alırım benim. Ben bir bakalım.
Ya bunu alıp otuz beş lira alabiliriz.
Okey. Ha burada soğuk halleri var.